Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Windows onda e, Movie Maker sorununun çözümünü anlatacağım. E, gördüğünüz gibi Windows onda Movie Maker yazınca hiçbir şey çıkmıyor. E, şu aramaya da yazalım. Gördüğünüz gibi Movie Maker yazınca hiçbir şey çıkmıyor. E, bunun için e, Microsoft'un kendi sitesine girmemiz lazım. Microsoft nokta com. Burada e, sağ üstte ara butonunun üzerine Movie Maker yazıyoruz. Movie Maker yazıp arattığımızda önümüze bir işte E A C Movie Maker'ı kuruldu diye bir ışık geldi. Ona tıklıyoruz. Burada ücretsiz kısmı var. Ücretsiz kısmına tıklıyoruz. Ve e, bu bilgisayarımıza E A C Movie Maker'ı indiriyoruz. Sonra kullanımını kendinize göre yapıyorsunuz.